Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Evet, 9 numaralı Kubat Kızı 3 boy kadar gecikti. 5 numaralı Demir Yapan iyi çıktı, liderliği aldı. 7 numaralı Kızıl Okun 1,5 boy kadar önde kaçmaya başladı. 2 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Baba Dayu'dan var ama 1 numaralı Silahlı, evet. Üzerinde jokeyini göremiyorum. Nerede düştüğünü göremedim ama Vedat Abiş start çıkışında düşmüş. Silahlıdan Vedat Abiş düştü. Geçmiş olsun dileyelim değerli yarışseverler. 800 metre start yerine lider olarak gidip 800 metre start yerini 5 numaralı Demir Yapan önde geçti. İkincilikte 7 numaralı Kızıl Oku. 3-4 boy kadar geride 4 numaralı Baba Dayu'dan izliyorum. Bunun 2 boy gerisine 3 numaralı Arasa geldi. 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Keskin Tay'ın gayretleri var. Keskin Tay'ın bir boy gerisinde 2 numaralı Caymaz'ın oğlu 4 boy kadar geride. 8 numaralı Oğlum Giray sırasıyla son viraj dönüldü. 5 numaralı Demir Yapan düzlüğe bir boy farklı önde çıktı ama dışından yüklenen 7 numaralı, evet, Kızılok geldi, onu bastırdı. Liderliği aldı. 2 boy kadar fark yaptı. 4 numaralı Baba Dayu'danın uğraşları var. Gerilerden 2 numaralı Caymaz'ın oğlunun da sprintini izliyorum. Son 200'e 2 boy farkla 7 numaralı Kızılok önde girdi. Caymaz'ın oğlu dışarıdan 9 numaralı Kubat Kızı'nın da gayretleri var. En dıştan 9 numaralı Kubat Kızı geldi. 7 numaralı Kızılok'u yakalayıp hakim oldu. Koşan tek dişi tay 9 numaralı Kubat Kızı kazandı. 7 numaralı Kızılok ikinci, 2 numaralı Caymaz'ın oğlu üçüncü, 4 numaralı Baba Dayu'dan dördüncü, 6 numaralı Keskin Tay'da beşinci oldu. Koşan tek dişi taydı 9 numaralı Kubat Kızı. Mustafa Kemal Kumbasar'la kazandı. Start çıkışında 1 numaralı Silahlı Vedat Abiş'i üzerinden düşürdü. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.